Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şeytan okulunda bir alfa gacha life filmini izleyeceğiz. Yani şu alfa olayını anlamıyorum. Hani alfa ben gibi mi? <laughs> Merhaba değerli izleyiciler. Adım Eve. Yani umarım doğru okumuşumdur. Bilmeyenler için kurt ailesinde alfa olarak doğdum. Bu da benim ailem. Hani? Niye göremiyorum? Ha tamam. <laughs> Bekle, neredeyim? Bir an görünmezler falan zannettim. Değerli arkadaşlar, bu benim erkek kardeşim. Adı Adam. Eve ve Adam, anladınız mı? Anladık. Buradaki kadın benim annem. Size adını söylemek isterdim ama çocuklar ebeveynlerin adını söylemez değil mi? Neyse. Dünyadaki en iyi insan değil ama bir şey daha benden daha güzel olduğu kesin. Eve, ben senin annenim. Güzelliğini benden aldın. Doğru söylüyor lan. Şşş anne. <laughs> Son olarak en azından babam gibi değil. Baya meşgul biridir babam. Kimseye söylemeyin ama o benim en sevdiğim kişi. Hey! <laughs> Kıskandılar, kıskandılar. Ben de çok kıskanç birisiyimdir. Sadece şaka yapıyordum. Değil. Tatlım, üniformayla çok tatlı gözüküyorsun. Sağ ol anne. Günaydın sevgili insanlar. Kollarını indir. Koltuk altlarını görebiliyorum. <laughs> Çok kaba. Neyse anne, benim okul üniformam nerede? Bunun hakkında... Tanrım, bu iyi bir şey olamamalı. Okulun üniforması yok. Evet var. Ben ve Adam aynı okula kayıt olduk. Senin başvurunu reddettiler. Ne? Neden? Alfaları kabul etmiyorlar. <laughs> Ama sorun yok. Seni başka okula kayıt ettirdim. Ama ben Adam'la aynı okula gitmek istiyorum. Sorun yok. Böylesi daha iyi. Nankör olmak istemiyorum. Peki bu okul nasıl bir okul? Şeytan okulu. Üzgünüm Eve. Elimden gelenin en iyisini yaptım ama tek bu okul seni kabul etti. Sorun değil anne. Lisedeki son iki yılımı atlayacağım. Ben dışarıdayım. İyi hadi git. Tatlım, üzgünüm. Bugün okula gitmelisin. Bugün mü dedim lan ben? <laughs> Yakalayamazsın. <laughs> Aha. Gidip giyin Eve. Babası geldi. Ya da ne? Öğrenmek ister misin? Hayır. <laughs> Yani şimdi ne yapacaksın? Giyineceğim. Bunu nasıl yaptın? Meslek sırrı. <laughs> Aslında hiçbir şey yapmayacaktı bence var ya. <laughs> Bu okul çöpe benziyor. <laughs> Geri dönmek için çok geç. Okulu inceleme zamanı. <laughs> Bu okul çöpe benziyor. <laughs> Yakalandım. Ne oldu? Niye bakıyorsunuz ucubeler? Susadım lan. Onları korkuttun mu? Sanırım yürümek için artık daha güvendeyim. Koca şişeyi diktim diye bana ayı demeyin. <laughs> Yani bu benim özel şişem. <laughs> Bir alfanın burada ne işi var? Bu nasıl saç? Salağa benziyorsun. Bu canımı yaktı ama. Adın ne? Adım Eve. Isaac. Tanıştığıma memnun oldum. Gerçekçi olalım. Senin o iğrenç kokuşmuş eline dokunmamı beklemiyorsun değil mi? Oo, bu bak ağırdı. Kokuşmuş. Bekle, koridora doğru gitmiş. Bu çok ağırdı. Sonu iyi biteceğini sanmıyorum. Başı dertte. Dostum, Kaito senin ne kadar korkak olduğunu söylemiş miydi? Senin güçlerini mi kullanmadan bile yendim. Kes sesini, neyse. Bu nasıl okul lan? Burada ne oluyor? Herkes bir ayrı kafada. Bir saniye, sen kurt musun? Alfa. <laughs> Herkes senin kesinlikle şeytan olmadığını biliyor. Neden bu çocuğa zarar veriyorsun? Birinci sırada olmak için onunla dövüştüm. Yani mayonez gözlü bu çocuk okulun en güçlüsü mü? Gözlerim marshmallow gibidir, teşekkürler. Ama evet, birinci sıradayım. Şimdi benimle çıkmak istiyor musun? Seni sevdim. Herkes güçlü bir sevgili ister. Hayır, çirkinsin. <laughs> Yıkıldı. <laughs> Acıtmış olmalı ha. <laughs> Burada gerizekalı gibi dikilme. Seni sevgilimle konuşurken gördüm. Ve... Bekle, senin gibi çirkin ezik suratlı birinin sevgilisi mi vardı? <laughs> Oğlum herkese laf ediyor lan. Ne yaptı lan o? Wow. Alfa olduğun için her şeyi yapabileceğini mi sanıyorsun? Dürüstçe bu soruyu görmezden geleceğim. Gitmeme izin ver. Bunlar var ya, bu okulda hiç iyi olmadı yani bu kız. Kimseyle anlaşamıyor. Milia, tanıştığıma memnun oldum. İyi, sonunda normal biri var. <laughs> Eve, lütfen beni ofise götür. Gitmeye çalışıyorum ama birkaç geveze yüzünden saatlerimi aldı. Elbette Eve, hadi gidelim. Bir hafta sonra.
Yardım lazım mı? Benden ne istiyorsun? Sevgilin var senin aptal. Ne? <laughs> Hayır yok. Biriyle çıkarken gerçekten onlara yalan mı söylüyorsun? Evet, yani genellikle şerefsiz. Şaşırdım beni istememene. Neden isteyeyim? Aptalın tekisin. Bana iznim olmadan dokunuyorsun. Üzgünüm. Ve neden bu kadar yakın duruyorsun? <laughs> Söylemiştim sana yardım etmek istiyorum diye. Senin yardımını istemiyorum. Ve senden hoşlanmıyorum. Yüzüme gözükme. Peki. Belki de... Oha! O gibi gözükmeyi bırakabilirsin. <laughs> Oha! İkiniz cezalısınız. <laughs> Okul çıkışı. Bu gerçekten saçma ama... Bunların hepsi senin hatan biliyorsun değil mi? Alfa olmaktan nefret ediyorum. Herkes bunun yüzünden beni garip karşılıyor. Her kimse beni bu okulda istemiyor. İyi, ben gerçekten üzgünüm. Kes sesini William. Senin özrüne ihtiyacım yok. Aptal mayonez gözlü. Eşit muamele görmek istiyorsan böyle davranma. Neyse, asla benimle bir daha konuşma. Valla iyi davranırsan millet de sana iyi davranır. Yani gidip millete kötü yaparsan onlar da kötü davranır. Adam. Buradasın. Senin için endişelendim abla. Şimdi buradayım işte, endişelenme. Annem ve babam çok kötü kavga ediyorlar. Eve geç geldiğim için mi? Senden bahsetmişlerdi. Yorgun gözüküyorsun. Yatağa git. Annemle babama bakacağım, merak etme. Teşekkürler abla. Adam yatağa gitti. Şimdi annemle babama bakabilirim. Allah Allah. Yani bana on altı yıldır yalan söyledin ha? Kızım benim kızım değil mi yani? O- oha! Neden alfa olduğunu açıklıyor? Bekle, ne? Aa! Bir dakika. Eve. Burada kimler varmış bakalım. Aptal alfa. Bana hakaret edeceksen gerçek kelime söyle. Vilma vurmuşsun. Şimdi okulda herkes senden nefret ediyor.
Değişik tipler ya. Çok değişik. Ne olduğunu duydum. Neden William kendini kral gibi görüyor? Sorun değil. Alışmam gerek. Sakın unutma. İki kişi senin hep arkanda olacak. Çok çok iyi. Ben. O. Sen. William beyinsizin önde gideni. Ne isterse yapabileceğini sanıyor. Bu yüzden senin yanında olacağım. Ha, zil çaldı. Tabii siz sesini duymamış olabilirsiniz. Müziğini değiştirmiş olabilirim. Ne istiyorsun? Hiçbir şey. Sadece küçük bir teklif. Sen Eve'ye zarar verdin. Seninle bir şey yapmak istemiyorum. Beni dinle. Ona bir şey yapmayacağım. Eğer sen kazanırsan, ama ben kazanırsam, onun kalbini kırarım ve herkesin önünde okulda rezil ederim. Anlamadım. O yeni öğrenci ve buradaki tek kurt. O burada zor zamanlar geçiriyor. Yani neden bunu yapıyorsun? Seni ilgilendirmez. Boş herif. Teklifini kabul ediyorum. Ama sırf onun iyiliği için ve senin gibi gevezeyle çıkmaması için. Bir sonraki aya kadar vaktimiz var. Bunlar kesin çıkacak ama. Maalesef yani bence öyle olacak. O ne dedi? Yani William beni aptal olarak görüyor ve ona düşeceğimi mi sanıyor? Isaac ise beni düşünüyor ve aptal olmadığımı biliyor. Çok iyi o zaman. William. Ben... Senin sınıfın var mı? Neden elinde hep bu uzun sert cetveli taşıyorsunuz? Bilmek istemezsin. <laughs> Bence de bilmek istemezsin. Evet. Neden sordum ki? Senin gibi problem çıkan çocuklara vurmak için. Aha. Bu yüzden Eve Hanım sizi seçtim. Evet evet gidiyorum. <laughs> Eve. Ben duymak istemiyorum. Hayatım yalan doluymuş meğersem. Bunun hakkında değil. Önemsiz senin için ama... Gerçekten üzgünüm tatlım. Hayır, üzgünüm. Seninle burada konuştuğum için özür dilerim. Beni yıktın. Yıkıldı. Ay be. Aslında demek şeytan sanırım değil mi? Yani ben öyle anladım yani. Günaydın Eve. Cevap vermeyecek kesin. Devam edecek değil mi? Tahmin etmiştim. Seni seviyorum anne. Yani en azından kardeşi yani güzel davranıyor. Ne oluyor Red'im?
Lütfen anneme karşı böyle yapmayı bırak. Nasıl kırıldığımı bilmiyorsun. Aynı babanın oğlusun. Haklısın, nasıl kırıldığını bilmiyorum. Ama annemin kırıldığını biliyorum ve... Onun üzülmesi kimin umrunda? Hayatımızdaki en büyük yalanı söyledi. Vay be. Hey, iyi misin? Hayır. Konuşmak ister misin? İyi bir konuşun bakalım. <laughs> Her şeyi açıkladıktan sonra. Demek ki bu yüzden garip davranıyordun. Gerçekten olan her şey için üzgünüm. Eğer bir sıkıntın olursa ben hep buradayım. Bu iyi çocuk. Bayağı iyi çocuk hem de. Bu şerefsiz. Onu yenmem için zoru kullanmam gerek gibi gözüküyor. Mayonez gözlü çocuk. <laughs> Heh, geldi. Aha, sıçtık dedi. Dediklerini duydum. Yani şimdi depresyonlu hayatımı biliyorsun. Hadi git herkese söyle okuldaki. Güzel psikoloji. <laughs> Ters psikoloji. Sana bana dokunman için izin verdim mi? Her şey için üzgünüm. Sana çok kötü aşağılık biri gibi davrandım. Lütfen beni affet. Bakalım, affetme sakın. Seni sadece bir şey için affederim. Eğer benimle çatı katında öğleden sonra buluş. Peki. Hmm, ne yapacak lan acaba? Merak ettim şimdi bak. İyi bir şey yapmayacak kesin bence. Kesin bunu gıcık edecek bir şey yapacak. Buradasın. Ne iste... <laughs> Bu ne içindi? Ben demiştim. Her şeyin intikamı. Şimdi iyi geçinebiliriz. <laughs> Neyse artık iyiler herhalde. Ne istiyor? Sorun yok mu Lee? Seninle konuşmak istiyorum Isaac. Rahatına bak. Yalnız... Ne yalnız? Teklifim yarın bitiyor. Bu yüzden Eve'e çıkma teklif edeceğim. Bir sonraki gün onu herkesin içinde rezil edeceğim. O bunu beğenmeyecek. Bundan emin misin? Haftalardır benimle flört ediyor. Ya bırak bırak. Ne flörtü oğlum? Bu, bu nasıl flört lan? Burada buluşmak istemişsin. Bugün çok tatlı gözüküyorsun. Aha. Teşekkürler William. Sevgilim olur musun? <laughs> Benim gibi lan bu da. <laughs> Ben de böyle çok hızlıyımdır. Tabii ki. Aha. Isaac'ı yendim. Kabul etti lan. Duydun mu? William şu alfa kızla çıkıyormuş. Aha. Bu gerçek olamaz.
Hayda. İlginç bir sebep olmalı onunla çıkmayı seçmesi için. Ama o gerçekten William'ı seviyorsa William'ın planı geçersiz olacak. William'la sevgili olduğunuzu duydum. Evet, neden? Akıl yok. Sadece sana zarar verirse dikkatli ol diyecekti. Ben de ya ben biliyordum zaten bunların sevgili olacağını. Uyarın için teşekkür ederim ama ne yapacağımı biliyorum. Ben biliyordum zaten bunların sevgili olacağını, ben biliyordum zaten. Yani bunlar olur demiştim. Hey bebeğim. Selam William. Öğleden sonra çatı katında buluşalım. Hep aşklar zaten böyle olur. Tabii ki bebeğim. Yani hep böyle ters şeylerle başlar. Neden benimle burada buluşmak istedin? Aha. Sana bir şey söylemek istiyorum. Aha geliyor. Geliyor. Sen söylemeden önce benim söylemem gereken bir şey var. Buradaki bütün kızlar duysun. Oo. Başka kıyafetim yok mu? Hep aynı şeyi gi- giyip duruyorsun, yazık. Bu neden peynir gibi koktuğunu açıklıyor. Ne diyorsun sen lan? Ve kızlar, biliyor musunuz, bu aptal herkesin içinde beni rezil etmeyi planlıyordu. Ama tam tersi oldu. <laughs> Sen rezil oldun. Kalp kırmayı seviyorsun. Kızarmış yumurtaya <laughs> benziyorsun. <laughs> Hepinizin benden nefret etmesini istiyordu. Sen bir aptalsın. Eğer birinin senin gibi kokuşmuş yumurtayı seveceğini düşünüyorsan bir daha düşün. Izuga, ha- haftalar önce o dediğin şeyi duydum. Sadece seninle oynuyordum. Hadi bay bay. <laughs> Oha. Ve sonra yürüyüp gittim. Beni gerçekten şaşırttın. Aha. Bu ne içindi? Sen benim burada tek değer verdiğim kişisin ve Milia'da tabii ki. Eğer benden hoşlandığını söylüyorsan ben de seni seviyorum. Hayda. Bu nasıl bir bitişti? Ulan devamını merak ettim. Lanet olsun. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.